Tereddüde gerek yok efendim. Emin ellerdesiniz. Christina Collins hizmetinizdedir. Parti bitti beyler. Ellerinizi kaldırıp cüzdanlarınızı masanın üstüne koyun. Aa, ne kadar trajik bir hikaye. Çok da umurumdaydı ya. Yanıp kül olmuş birini ateşle korkutamazsın. Bu inanılmazdı. Hayatımda senin kadar berbat dövüşen birini görmedim. Vay, etkileyici olduğun aşikar ama inan sandığın kadar bilge değilsin. Pekala pekala. Savaşmadan önce sormam gereken bir şey var. O giydiğin kıyafet seni biraz daraltmıyor mu? Aslında var ya, göründüğü kadar katı kalpli değilim. Sadece böyle bir dünyada bu kadar iyi kalpli olmak biraz aptallık gibi. Evet, alkol sevmiyorum. Evet, süt içeceğim. Aa, dur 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 bir saniye. Fikrini ne zaman sorduğumu hatırlamaya çalışıyorum. Kibir değil tatlım, gerçekler. İnan böyle konuşuyor olmasam bir saat bana trajik geçmişlerinden bahsedecekler. Biliyor musun? Fevkalade bir plan. Yenilmemiz garanti. Aa, yine geldi ayaklı kütüphane. Amma sivri dilliymişsin sen. Yerinde olsam dilime dikkat ederim. Yalvarırken işine yarayacak. Tamam, bu biraz benim hatam olabilir. Dur bir saniye, sanırım telefonum çalıyor. Alo. Savaşın ortasındayım, geri zekalı, ne var? Ne? Sen ciddi misin? Dur, bu gerçekten önemliymiş, bir saniye. İnanamıyorum. Çok iyi. Gerçekten bilerek yapmadım. Eğer sizi üzdüysem kusuruma bakmayın lütfen. Hemen burayı terk edeceğim. Bakın bakın, ben gerçekten şiddet insanı değilim. Bence bunu konuşarak da halledebiliriz. Değil mi? Yo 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 yo, hayır hayır hayır, hiç bulaşmak istemiyorum. Lütfen beni rahat bırakın. Kötü hissettiğini biliyorum ama belki sarılmamız seni birazcık daha iyi hissettirebilir. Seninle işim bittiği zaman moleküllerini bile tarihte bulamayacaklar. Birileri epey canına susamış galiba. Aa, çığlıkları ne güzel yankılanıyor sanki bir ninni misali. Senin yerinde olsam tek kelime dahi etmem. Hayır, bu kadar çabuk ölmeyeceksin. Merak etme, seninle daha işim çok uzun. Gel buraya pislik.